Merhabalar. Bu elimdeki beyaz kağıt bizim 6-7 yaşına kadar olan halimiz olsun. Yani bilinçaltımızın sandığını açtığımız yer. Bakalım bilinçaltımızda neler olmuş. Biz küçüktük. Birileri bizim yanımızda, bu kız da hiç yemek yemiyor. Zayıf, çok zayıf, çok zayıf. Büyümez bu, büyümez dedi. Biz çok üzüldük. Yani yemek yemek zorunluluğumuz varmış aslında büyümemiz için. Dersleri çok iyi, bu çocuk başarılı olacak ama bizim bunu gönderecek paramız yok. Çok başarılı olursa biz ne yaparız? Onun yüksek yerlerde okutamayız. Başarılı olursam annemler çok zor durumda kalır. Ailem çok zor durumda kalır. Ne yapacağım? Birileri geldi evde dert anlatıyor. Annem babam oturmuş onu dinliyor. Hastalığını bahsediyor. Ben çok üzülüyorum, çocuğum çünkü. Acaba benim annem babam da hasta olur mu? Hastalık nasıl bir şey acaba? Büyüklerimi kaybederim mi? Ya da ölüm zor bir şey mi? Ölünce ben yalnız mı kalırım? Okulda öğretmenim alfabeyi anlayamadım. Bilemedim, kızdı. Sen niye bilmiyorsun? Sen Türkçe bilmiyor musun? Duymuyor musun beni? Dedi. Ya da evde niye çalışmıyorsun? Birazcık daha büyüdüm. Sokakta kıyafetimi beğenmedi bir arkadaşım. Ay senin bu şeyin de hiç güzel değilmiş dedi. Gururum kırıldı. Ya da orada böyle sinir bozucu halleri oldu. Ürküttüler beni. Bir kavganın ortasında kaldım ama ne benimle ne de bir ailemle alakası var. Ben sadece orada kaldım ve korktum. Çocuğum çünkü. Ve aradan zaman geçti. Büyüdüm, büyüdüm, büyüdüm. Ama hayatımda hep karşıma sıkıntılar gelmeye başladı. Peki niye oluyor bunlar? Bunlar nedir? Ben ne yapacağım? Hep aynı hikayeler dönüyor dönüyor etrafımda. Ben nasıl çözeceğim? Çünkü bu beni büyütürken yaşadığım bilinçaltı. Bunu ben ne yapacağım artık? Bu korkularım, bu endişelerim, bu kaygılarım var. Bunlar beni büyüttüler. Büyüttüler ama bu korkularla, kaygılarla büyüdüm ben. Ve artık yoruldum, bu hayatı taşıyamıyorum. O zaman bunu ben tertemiz yapamasam da düzeltmem lazım. O anılara gidip artık onlar yaşandı, bitti, tamamlandı. Bizim hayatımız daha bir güzel, büyüdük. Ve bundan sonra korkmadan, hastalığa geçirmez olmadan, aile büyüklerimi ölümünden korkmadan, ölümün güzel bir şey olduğunu ya da kıyafetimin bana zarar vermediğini, bilgim olursa daha yükseğe çıkarsam ailem zor durumda kalır inancını ve bunun gibi bir sürü şeyleri düzenlediğimde hayatı daha keyifli yaşanır hale getirme fikrini bilinçaltıma yerleştirdiğimde bunlar sadece iz olarak, yani hatıra olarak kalır. Ve bir daha unutabilirim de. Çünkü beni acıtacak, incitecek, üzecek hiçbir şey yaşanmaz orada. O nedenle de Bu duygular beni büyütürken, bana tecrübe olarak gelirken, beni ben yaparken, sıkıntılar yaratırken artık bana güzel anılar olarak döndü. Bilinçaltı kaydı dediğimiz olay bu işte. Bunu alıp güzelce hatıra olarak kenara koymam demektir. Ve bundan sonra hayatta bakış açımı değiştirmek ve idrak seviyemi yükseltmek demektir. O nedenle de bu hayatımda süregelen bir sıkıntılar varsa birilerine anlatmak yerine hani derdimizi paylaşalım, derdimizi paylaşırsak azalır mantığından uzaklaşmamız lazım. Biz derdimizi değil mutluluğumuzu paylaşalım. Mutluluğu paylaştıkça mutluluk çoğalır. Derdi paylaştıkça dert azalır mantığı yanlıştır. Çünkü o derdi siz karşınızdakine de verirsiniz. Ve o da bir empatsa sizin derdinizin aynısını sünger gibi çeker ve yaşar. Peki bu bir durum sizi rahatsız etmez mi? Eder. O zaman eğer bir derdiniz varsa derdinizi alın koltuğunuzun altına, çözmek için yola çıkın. Bunlar utanılacak, zor durumda kalınacak şeyler değil. Çünkü bu sizin derdiniz, yarın öbür gün çocuğunuzun derdi olacak. Görmezden geldiğiniz her şey, hani böyle oturup konuşursunuz, böyle böyle yapıyorum, böyle böyle. Sonuç sen konuşuyorsan artık onu çözmüş olman gerekir. Eğer çözmeye niyetliysen de bir yere gitmiş olman gerekir. Yani bu hikayeyi artık temcit pilavı gibi ortaya getirmeye gerek yok. Şimdi günümüzde en basiti asansörlü binalarda oturuyoruz. Eğer biri derse ki ben asansörden korkuyorum, artık korkmaman gerekir. Çünkü bu yüzyılda asansörün olmadığı bina yok. Olmaması gerekiyor zaten. Senin o korkun, asansör korkunun altında başka sebepler de var. Bunu güzelce anlatırız. Sohbet programı olur. Evet, aa, o da korkuyormuş. Aa, benim de var. İşte ben şuradan da çekinirim. Ya da insanlar içinde konuşamam. Bunlar senin derdin. Bunlarla dertlenme artık. Çözüme geç. Çünkü zaman çözüm zamanı. Anlatılma zamanı değil. O çok eskidendi. Hani eskiden sohbetlerde bunlar konuşulurdu. Ama biz o konuşulanları şu an yaşıyoruz zaten. O çok sevdiğimiz aile büyüklerimiz o zaman konuşup da çözselerdi o dertlerin hiçbiri bize gelmeyecekti. Çünkü biz miras aldık. Biz dünyada evlat olarak bulunduğumuz vakit o sevgili anne babamızın ve bilmediğimiz atalarımızın da yaşadıklarını miras alıyoruz. Miras sade mal mülk değil çünkü. Bu duyguları onlar orada yaşamış, anlatmışlar ama çözme yöntemlerini bilememişler ya da çözmek istememişler. Çünkü pozitif bir kazanç elde etmiş olabilirler. Daha değer görmüş olabilirler. Asansör diyelim ki şimdi çıktı ama ilk çıktığı yerlerde öyle bir şeyden korktuysa ay o korkuyor, ona ben iyilik yapayım, işte yanında bineyim, ona bir güzellik yapayım gibi. Ya da yalnız kalmıştır, ay bu hep yalnız kalıyor, yok yok ben onun derdiyle ilgileneyim gibi. Böyle bir iyilik meleklerim olmuştur etrafımızda ama biz onu çözmemişizdir ve bizden sonra da o devam eder.
O nedenle hani defalarca aynı çamaşırı asıp kurutmanın bir anlamı yok. Konu ne? Konu bu. Korku. Neyle ilgili korkum var? İşte ben asansör olur, insanlar olur, böcek olur, başka bir şey olur, hayvan olur. Ha, bu korkuyu al kardeşim. Bu senin için dertlendiğin bir konu mu? Artık bunu uzatma. Bu uzatılacak bir konu değil. Çözülsün, kalksın gitsin. İşte ben çok hasta oluyorum. Niye hasta oluyorsun? Nedir derdin? İşte benim annemde de vardı, babamda da vardı. İşte biz şeker hastasıyız falan en çok şey. Ya da kalp hastasıyız. Gel kardeşim. Senin bu kalp hastalığının derdi nedir? Kimin kalbi kırılmış da hala onarılmamış ki sen bu dertle dertleniyorsun? O onarılmayan kalp sana da gelecek. Senden de senin çocuğuna atlayacak. Yani sen çocuğuna bu misyonu, bu mirası niye bırakasın ki? Sen zaten almışsın. Vergilerini de ödemişsin yani bu yaşa kadar. Epey bir zahmet çekmişsin anlamak için. Ama artık bunu alıp da sırtımda güzel bir şeymiş gibi gezdirmemin anlamı yok. Güzel olan başka şeydir. Güzel ahlaktır, güzel ilimdir. İşte bunu benim dedem de söylerdi. Bu benden, ondan bana geldi. Bu bir eldir, bir ocaktır. Bu bilgileri almak önemlidir ama dertleri, tasaları taşımanın bir anlamı yok. Sırtımızdaki yüklerden arınacağız. Sırtımızdaki yüklerden arınıp bu kağıdı ne kadar buruşuk da olsa biz onu açabildiğimiz kadar açacağız. Hani el ütüsü yaparız ya, onun gibi açacağız. Onun altındaki katman katman olaylara kadar gideceğiz ve orası artık dönüşmüş olacak. Bakın, temizlenme olmuyor, dönüşüyor. Olumsuz olan duyguları olumluya çeviriyoruz. Yani asansörden korkmadan da hayatı devam ettirebilmeye izinli olduğumuzu bildiriyoruz oraya. Bunlar güzel teknikler fakat biraz cesaret ister. Çünkü insan sırlarla dolu. Sırlarını açtığın zaman zanneder ki çıplak kaldım. Çünkü sırlar öyledir yani. Seni koruduğunu zannedersiniz. Hayır efendim, sırlarınızı açtığınız vakit, çünkü bu sırlar utanılacak şeyler değildir. Hiçbir hayatın hiçbir evresinde utanılacak bir şey yoktur. İnsan bedeninden utanabilir mi? Yaşadıklarından utanabilir mi? Bunu gururla anlatabilmeli. Siz bunu dışarı çıkardıktan sonra yeniden doğmuş olursunuz. Ve bu silsile halinde gider. İşte bir şeker hastalığı sizde varsa geçmiş nesillerinizde de, çünkü zaman yoktur, zaman aynı anda yaşanır. Ben şu an konuşuyorsam birazdan gelecekte de bir şeyleri yaratıyorum ben. Güzel konuşmaya özen gösteriyorum çünkü güzellikler olsun orada. Geçmişte de çözülemeyen hikayeleri konuşarak da evet ben bunun farkına vardım ve ben bu yola girdim mesajını veriyorum.
Yani benim oradaki atalarıma verdiğim sözleri de yerine getiriyorum. Evet, sizin konuşamadıklarınız, bildiklerinizi ben de öğrenip tekrar anlatma cihetine geçtim. Ve hem kendime hem soyuma bir iyilik hediye bırakmak istiyorum çünkü. Böylelikle yeniden doğumdur sırlardan ayrılmak. Sırlarla yaşamak yerine yeniden doğmayı tercih etmeliyiz biz ki hayatın anlamını, farkındalığını yaşayalım. Bugün hava bulutlu, yarın güneşli. Bugün yağmurlu, yarın karlı. Her gün aynı havayı solumuyoruz ki, her gün aynı hava durumu altında yaşamıyoruz ki. Biz neden hep aynı kalalım? Hep sıkı sıkı sarılalım. Sıkı sıkı sarılacağım şey sevgi, sevdiklerimiz olsun, sevgimiz olsun. Sevgimizi gösterebileceğimiz hallerimiz olsun. Bunlar saklanır. Başka hiçbir şey saklanmaz. Lütfen siz de sırlarınıza bir açın bakalım o bohçada neler var. Hepsi dönüşsün, kalksın gitsin. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.